TÜİK 2021'de yaşanan trafik kazaları verilerini paylaştı. Elazığ'da 2020 yılında 5447 trafik kazası meydana geldi. Bu rakam 2021'de 664 artarak 6091 oldu.
TÜİK 2021 yılında meydana gelen trafik kazaları ile ilgili verileri paylaştı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre 2020 yılında Elazığ'da trafiğe kayıtlı araç sayısı 133.025, meydana gelen trafik kazası ise 5447. 2021 yılında Elazığ'ın trafiğe kayıtlı araç sayısı 137.571 olurken trafik kazaları da 664 artarak 6091 oldu. Elazığ'da 2020 yılında meydana gelen 5447 kazanın 943'ü ölümlü ve yaralanmalı kazalardan oluştu. Bu kazalarda 32 kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenlerden 11'i olay yerinde, 21'i ise kaza sonrası yaşamını yitirdi. Meydana gelen kazalarda 1540 kişi ise yaralandı. 2021 yılına gelindiğinde ise meydana gelen 6091 kazadan 1056'sı ölümlü ve yaralanmalı kazalar oluşturdu. Meydana gelen bu kazalarda 46 kişi yaşamını yitirdi. Yaşamını kaybedenlerden 23'ü kaza anında, 23'ü ise kaza sonrası yaşama tutunamadı. 2021 yılındaki kazalarda 1797 kişi ise yaralandı.